Ömür Hanım, öncelikle iyi akşamlar diliyoruz. Yayınımıza bağlanmayı yayınımıza bağlanmayı kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Ee, çok Beşiktaşlı taraftarların çok yakından takip ettiği bir isimsiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Özellikle son dönemlerde Demba Ba bestesiyle de taraftarların oldukça <laughs> dikkatini çektiniz ve ciddi anlamda sosyal medyada paylaşım rekorları kırdı.
Evet.
Ee, bu akşam da Beşiktaş'ın çok önemli bir maçı var. Hem Türkiye açısından, Türk futbolu açısından hem de Beşiktaş camiası açısından çok önemli bir maç.
Evet.
Bu maçla ilgili görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Kesinlikle. Ee, şimdi öncelikle Beşiktaş'ın bugün yüz on ikinci yıl dönümü. Onu da kutluyorum. Ee, ve umarım doğum gününde Beşiktaş e, sahadaki on biriyle ve yedekleriyle ve yönetimiyle bize güzel bir doğum günü armağanı da hediye edecek diye düşünüyorum. Tabii ki zor bir maç, kolay bir maç değil.
İnşallah. Evet.
E, ama hepimiz e, yüreklerimizle, kendimizle, yüreğimizle, aklımızla onların yanında olacağız.
Kesinlikle.
Onlar da e, bunu boşa çıkarmayacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi çok önemli maç. Ben de Demba Ba şarkısını herkes gibi e, son zamanlarda çok dilime dolamış bulunmaktayım. Bunu Instagram hesabımdan da paylaştım. Hatta yarın Balıkesir'de bir konserimiz var. Bugün arkadaşlarla provada bu şarkıyı e, bolca prova ettik. Yarın inşallah bu galibiyetin, bu geceki galibiyetin ardından da sahnede de bu şarkıyı hep birlikte, sadece Beşiktaşlılar demiyorum çünkü bu aslında hem Beşiktaş'ın hem de Türk futbolunun bir imtihanı.
İnşallah.
Bütün takımların taraftarlarıyla birlikte söylemeyi umuyorum.
İnşallah çok güzel e, düşüncelerde bulundunuz. İnşallah yarın da hep beraber konserinize gelecek olan dinleyicilerinizle birlikte bu müthiş zaferi kutlarsınız.
İnşallah.
E, peki şunu sormak istiyorum.
İnşallah.
Diyelim ki Beşiktaş e, bu kupada sonuna kadar gitti. Gönüllerimiz bunu istiyor. Türkiye'ye ikinci bir kupa gelmesini hepimiz arzu ediyoruz. Renk ayırt etmemek şartıyla. Çünkü dediğiniz gibi bu Türk futbolu için çok önemli bir akşam. E, diyelim ki Beşiktaş bu kupayı Türkiye'ye getirdi.
Evet.
Hem bir kongre üyesi olarak hem Beşiktaşlı bir sanatçı olarak Beşiktaş için sürprizleriniz olabilir mi acaba? Bir Demba Ba bestesi gibi mesela.
Çok sevinirim. Gerçekten ben e, belki bilenler vardır dinleyiciler arasından da Beşiktaş'ın ilk e, resmi C D'sini e, çıkaran kişiyim aynı zamanda o C D'nin, o albümün yapımcısıyım. Çünkü çok pek çok Beşiktaş şarkısı ve albümü dolanıyordu ortada ama resmi satışta e, bandrollü bir e, albümün çıkması e, benim iki bin üç yılında Beşiktaş'ın yüzüncü yıl kutlamaları sırasındaki e, o kutlama komitesinin içinde olan biri olarak özel uğraşlarımla da gerçekleşti ve güzel de bir albüm oldu. Bundan sonra da e, hani bu tip şarkılar Beşiktaş'ı daha yukarılara çıkaran o hissi, o enerjiyi çok daha fazla hissetmemizi sağlayan şarkılarla e, Beşiktaşlılarla buluşmayı çok arzu ederim. Çok da mutlu olurum. Neden olmasın?
Bizler de evet, bizler de sabırsızlıkla bekliyor oluruz mutlaka.
Güzel bir, güzel olur.
Son olarak bir skor tahmininiz var mı acaba bu akşamla ilgili?
Valla iki bir alalım diyorum. <laughs>
iki bir kazanalım diyorsunuz.
Evet.
iki bir kazanırsak yalnız maç e, uzatmalara gider.
Uzayacak, evet. E, çünkü e, bunlara alışıyoruz ve Beşiktaş...
<laughs> Biraz strese gireceğiz.
Ya şöyle söyleyeyim, o stres beni çok e, mutlu ediyor. Yani penaltılar değil, penaltılarda kalması çok haksızlık geliyor ama böyle maçların da e, uzayıp o keyfi e, devam ettirmesi e, benim en azından doksan dakika bazen yetmediği zamanlar oluyor bana. Bazen de insanları kalp krizi geçiriyor doksan dakikalar. Onun da farkındayım ama ben böyle e, kupalarda hani uzayan o heyecanın daha doruklara çıktığı ve sonradan zaferin geldiği zamanlarda çok daha büyük keyif alıyorum.
Evet.
E, iki bir alalım, sonrasında uzasın, tekrar alalım e, ve Beşiktaş'ta turumuzu atalım.
Zaferin keyfi uzun uzun sürsün. doksan dakikada kalmasın diyorsunuz.
Evet, evet. Penaltılarla değil ama yani üç bir, dört bir gibi olsun ama iki birle bitsin, sonrası devam eder zaten.
yüz yirmi dakikalık eziyet Brugge'e yeter diyorsunuz.
Bir sonradan açılıyoruz. Evet, Beşiktaş e, sonradan iyi açılıyor, açıldı iyi açılıyor.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz için.
Teşekkür ederim.
Gör
İnşallah e, mutlu bir son olur bu akşam hepimiz için.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar, hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler.